Geldi. Tabii böyle olmuyor biliyorsunuz.
<chuckles> Bunu kabul etmiyoruz.
Cabaceo Mirada diye bir şey var. Aynen. Çalan şarkı da Rienzo El Flete. Çok iyi. Okey. Burada gördükleriniz Gustavo Naveira ve o zamanki eşi Olga Besio.
Hı hı.
Buradaki kişi de Fernando Salas'tı yanılmıyorsam. Bunlar tabii o zamanların çok ünlü tango dansçıları ve hocaları. Şu an Gustavo ile dans ediyor. Arada geçişler yapmışlar. Mesela şu an doksan yedi yılında insanlar nasıl dans ediyormuş onu izliyorsunuz. Birbirine esse yapan insanlar.
Ya da neler giyiyorlarmış mesela.
Milonga konseptini hiç bilmeyen birine anlatmak için aa işte bu adam çok iyi.
Evet, bu baş karakter.
Aynen. Selin'in aklını çelmeye çalışan bir dansçı kendisi Milonga'da.
Hatta dans ederlerken mesela şu an biraz daha etraf bulanıklaşmış gibi oluyor. Bu etkiyi de iyi vermişler bence.
Aynen. Aynen. Şu varyasyon dönüyorlar falan.
Hayır, etkilenmişler yani.
He, bak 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 bitirişe bak şimdi. Biraz yakın temasla.
Biraz da <laughs> bunları yapmıyoruz milongada.
<laughs> Ee,
Bu arada e, kadınların kıyafetleri dönemimize göre biraz daha farklı mesela. Daha kısa etekler, dizüstü etekler giymişler.
evet.
Ben onu da şaşırdım. Biraz daha ayakkabılar olabildiğince rahatsız gözüküyor.
Evet. <laughs>
<chuckles> Onlarla, o topuklularla nasıl dans etmişler anlayamıyoruz yani. Çok zor.
Ya bir kere kesinlikle tango endüstrisinin e, tekstil kısmı ve e, ayakkabı kısmı çok gelişti.
Evet.
Yani şu an giyilen tango ayakkabıları hem erkek için hem kadın için bence son derece rahat, çok konforlu.
Ki bu insanlar şu an hala dans edenler de var. Yaşı çok ilerlemiş, böyle yaşlanmış. Ama demek ki bir şekilde devam etmişler.
Aynen.
<chuckles>
Ee, yani ayakları nasıl zarar görmemiş?
Evet.
Hadi erkekler neyse ama kadınlar gerçekten o topuklu ayakkabılarla nasıl dans etmiş?
Bir, evet. Şu an bile yoruluyoruz yani.
Ee, bir sonraki videoya geçelim o zaman. Şimdi burada çok güzel bir sahne.